Kapı çalıyor.
Aç kızım, kim gelmiş bakalım.
Aa.
Oh my god.
Uzaylı gelmiş.
Kapat kızım kapıyı, gel. Dur. Oh no! Uzaylı. Kızım ne iş var bu uzaylının burada? Yine içeri girdi, kapıyı kapat dedim. Niye geldi bu uzaylı şimdi? Anneciğim.
Gıcık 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 gıcık.
Aa, bunlar ne yapıyor? Almila kim bu?
Gıcık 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 gıcık.
Kızım bu deli mi bu uzaylı? Ne yapıyor? Bu seninle dans ediyor.
Gıcık gıcık.
Twerk mi yapıyorsunuz ya siz? Allah Allah. Bu nasıl dans etme? Anneciğim bu ne yapıyor burada?
Gıcık gıcık gıcık.
Şuna bak, totişini sallıyor bir de ya.
Gıcık gıcık gıcık.
Kızım kim bu, arkadaşın mı senin? Allah Allah, cevap da vermiyor. Ne yaptı? Sihir mi yaptı sana? Büyüsü altına mı aldı seni? Ne yaptı anneciğim?
Anne ben uzaylı yapmadım.
Ne?
Sadece dans ediyorum.
Ha, dans ediyorsunuz.
Onu taklit ediyorum.
He, anneciğim bu nereden geldi? Ben bir geldim odaya. İkiniz varsınız, dans ediyorsunuz. Nereden?
Anne, anne ama ama o yüzüyordu.
Camdan mı girdi? Yüzüyor muydu? Sanki bu daha farklı bir uzaylı anneciğim. Bu yeşil.
Anne yeşil de havuzda yüzüyordu.
Aa, şunun tipine bakın.
Yeşil küçük ye, yeşil küçük uzaylı diyor, o küçük havuzda yüzüyordu.
Hı.
Mavi büyük büyük diyor, o büyük havuzda yüzüyordu.
Anladım anneciğim. E ne yap?
Çünkü o o yeşil bebek uzaylı.
Hı hı.
Sonra da o büyük he, mavi mavi uzaylı, o da anne uzaylı.
Hmm, e, bu niye kapıyı çalmadan giriyor içeri? Benden izin aldınız mı kızım? Annesinin haberi var mı buraya geldiğinden?
Hayır, o bıraktı kapıyı.
Aa, annesi mi bıraktı bunu kapıya?
Ya anne.
Ne oldu? Ay, çocuklar buraya uzaylı gelmiş. Ay Mila, bu mu getirdi size mavi şekerleri?
Evet.
Ya niye aldınız? Hey, sen kimsin? Hoş geldin. Hoş buldum. Ben size şeker getirdim. Benden korkmayın. Ben dostum.
Anne ne yapıyorsun ya uzaylı? Uzaylının kafasına dikiyorsun kamerayı ya.
<laughs> Almila nerede bu? Ay yatağıma çıkmış. İn oradan. İn. Çık şuradan.
Anne ne yapıyorsun?
Git.
Uzaylının kafasına diktin kamerayı.
Ay Almila. Almila gidiyor gidiyor.
Anne sana bir şey söyleyeceğim. Ne komiksin.
Uzaylının kafasına kamerayı tuttun ya.
Ay ne yapayım anneciğim ya. O da gitmiyor, şuna bak. Söyle gitsin. Çık aç camı kızım, camı aç, gidecek bu.
Anne, anne sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Havuz mavi, onu havuza atalım mı?
Havuza mı atalım?
Çok hızlı atalım.
Hadi atalım. Ay korktum, camdan düşmeyelim şimdi bunu havuza atacağız diye. He?
Aşağı ineriz. Attım.
Attın mı? Oo, gidecek galiba bu. Hoşça kal uzaylı. Biz senden korkuyoruz. Bir daha gelme, tamam mı?
Anne onu yalan, yalan söyleyip onu gönderelim mi?
Ne söyleyelim?
E, uzaylı havuzda arkadaşın var. Mavi arkadaşın. Onu da atalım havuza.
Tamam dur, şu camı açalım. Şurayı açalım, bizim sitenin havuzuna gitsin, tamam mı? Hadi söyle sen şimdi.
Uzaylı. E, havuzda mavi arkadaşın var. Havuza hemen atlar mısın?
Aa, benim arkadaşım mı gelmiş? Tamam tamam, ben hemen gideyim bari. Ay Almila gitti. Aa,
Oh canıma değsin. Oh canıma değsin.
gitmiş Almila, bu havuzun içinde oturuyor kocaman kocaman ya.
Oh.
Ay Almila gitti.
Anne iyi fikirmiştir. Hadi kapatalım gelmeyin.
İyi fikir Almila, aynen iyi fikirmiş. Kapat kapat, gelmesin.
Kapat.
Oh çok şükür.
Kitle kitle. Kitle kitle.
Gitti anneciğim, çok şükür gitti, kurtulduk ya. Ay bakayım havuzda mı? Hani nerede bu? Havuza.
Anam abi büyük havuza girmiş. Boğuluyor bak. <laughs>
Almila.
Büyük havuza attık.
Ha, şuraya mı gitmiş?
Evet.
Aa.